Hmm. <gasps> Keşke fırtına artık bir dursaydı. <gasps> Neydi şimdi o? Aa,
Ne kuvvetli fırtınaymış, rüzgar ağacı devirmiş.
Ağaç tekrar kalkar.
zannetmiyorum Rosie. O salıncağım. Tamir edilir mi?
Üzgünüm Caillou. Maalesef ona da veda etme zamanı.
Ama vedaları sevmiyorum ben. Aa, e Gilbert nerede oturacak? Ağaç onun en çok sevdiği yerdi. Gilbert'ın buraya geldiği ilk günü hatırlıyorum. Evine hoş geldin Gilbert. Burası bahçemiz. Hah! O Gilbert, bütün bu yeniliğe alışman zor olmalı. Ha? Ağaçtan zarar gelmez. Bize gölge yapar ve yorgunken de altında oturursun. Bak böyle ve yukarıdaki dallardan her yeri görebilirsin. <laughs>
Ağaç sadece Gilbert'ın favorisi değildi. Rosie de ağacı çok severdi.
Rosie ağaç sever.
<laughs>
Rosie ağaç sever.
Caillou, tanışman gereken biri var. Kız kardeşine merhaba de bakalım, Rosie.
Wow. Aa, neden ağlıyor peki?
Meraklanma Caillou. Bebeklerin ağlaması normal bir şey.
E, nasıl durduracağız onu?
Sadece Rosie'nin kendini daha iyi hissetmesini sağlayacağız.
Buldum. Acaba çok mu aydınlık?
Aa,
Belki abisinin ona sarılması iyi gelebilir.
nasıl? Benden mi? Ama o çok küçük.
Bir dene bakalım. Sonuçta onun büyük abisisin sen.
Aa, büyük abi nasıl olunur bilmiyorum ki ben.
Kafasının altından tut.
Ağlaması durdu.
Sihirli dokunuş işe yaradı.
Bak, nasıl da hemen iyi bir büyük abi oldun Caillou.
Aa,
Puf. Evet. Benim bu ağaçla hatıralarım çok daha önceye dayanıyor. Benim favorim buraya ilk taşındığımız gün.
Oo. Hmm.
Ve biz bu ağacı birlikte diktik.
bir dakika. Ağacı biz mi diktik? Ben niye hatırlamıyorum? Neredeydim?
Sen daha doğmamıştın. Sen benim karnımdaydın. Yeni bir ev, yeni bir ağaç ve yakında yeni bir bebek. <gasps> Ne kadar çok yenilik var.
Her şey bu kadar yeniyken endişelenmen normal. İnan her şey çok güzel olacak. Birlikte üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
Wow. Hah, buldum. Anne, baba, durun.
Hı?
Hmm.
Ha. Bu tamamdır. Annesi, Caillou, ağacı dikmeye hazır mıyız?
Kesinlikle.
Hı hı.
Ya.
Yepyeni hatıralarımızın olacağı yeni bir ağaç.
Tabii o eski hatıralarımızı da unutmayarak ama.
Rosie, yardım!
Evet çocuklar, bugün hepimiz çok heyecanlıyız. Çünkü giysi oyunu günü. Unutmayın, giysi oyununun tek kuralı sizi nasıl hissettiren bir şey giymeniz.
<laughs> Aynen öyle. Peki ne bekliyorsunuz o zaman? Koş!
Aha. Aha. Ne? Aha.
Hmm.
Aha. Hadi Jeffrey, bir şey seç de oynamaya başlayalım.
Hmm. Daha emin değilim. Siz oyuna başlayın, ben sizi yakalarım.
Hı? <laughs> Ah, define avı için çok mükemmel bir gün. Ha. Hmm. Ve definemiz bu yönde. <laughs>
Ama define yok mu ki?
Aa, var. Bir aa, definenin yeri aa, aa, adı teneffüsün kayıp definesi.
Ama dikkat! Ninjalar! Aa, ne yapacağız?
Hmm. Aa, ben savaşalım derim. Uçarak kaçamaz mıyız? Ha, hmm. Yardım gerekli.
Mm-mm.
Hey! Arkadaşlarımı bırak!
Ha?
Hmm.
Ha? Sen kim oldun peki Jeffrey?
Ben bir peri savaşçıyım.
Vay, harika. Diğer kostümler alınmış mıydı?
Yo, ben bunu beğendim. Sihir en iyisi. Ama peri bir kız kostümü değil mi? Aa, değil.
Ama öyle. Öyle mi? Niye? Hmm.
Sadece ben bunu giymek istedim.
Aa, belki başka ne olsan? Bir Viking veya korsan ya da...
Hayır.
Aa.
Ha?
Jeffrey değneğini bıraktı.
Bu biraz ayıp oldu ama.
Biz sadece kız kostümü olduğunu söyledik.
Ki kendine uygun olanı seçebilsin diye. Missus Martin'in dediğini hatırlayın. Giysi oyunu gününün tek kuralı bizi mutlu eden bir şey giymemizdi. Aha. Evet, mutluydu da aslında. Hı hı. Hey Jeffrey, değneğini düşürmüşsün.
İstemiyorum.
Ama ninjaları nasıl yeneceksin?
Ve uçmak için kanatların lazım. Peri savaşçın çok harikaydı bence de.
Ve sihir hep en iyisi.
Kostümün için söylediklerimize özür dileriz Jeffrey. Ne istiyorsan onu giyebilmelisin. Ve seni mutlu da ediyorsa giysi oyunu için bu harika olur.
Hey!
Ha?
Arkadaşlarımı bırak.
Oh, şimdi başınız dertte. Hey, bu çok harikaydı Jeffrey.
Sağ ol Caillou. Siz olmadan olmazdı.
Bir de sihirli değneğin.
Hey!
<laughs> Fuar için hazırız biz anne. Uçan sandalyelere bineceğim. Ama başını çok döndürüyor.
Fuar.
Oo.
Ah, oh bugün gidebileceğimizi zannetmiyorum. Anneniz biraz hasta gibi.
Ama, ama...
Yok. Fuar?
Üzgünüm çocuklar.
Peki sen bizi götüremez misin baba?
Maalesef çalışmam lazım.
Ha. Aa.
Üzgün yok Caillou. Rosie iyi yapar.
<laughs> Rosie, bana iyi bir fikir verdin. Annemizin iyi hissetmesini sağlayabilirsek belki gidebiliriz.
Ha?
Aa!
Oh, ne oluyor?
Doktor Caillou ve hemşire Rosie seni iyileştirmeye geldiler anne.
İyi.
Peki, ne mutlu.
Hastamız şimdi hazır. Tamam.
Ha? E, evet, bu biraz sıcak. Hmm. Oh, bu...
Portakal suyu.
C vitamini.
Doktor Caillou'yu dinliyoruz.
Hmm, bayağı değişik. Hapçı!
Hmm.
Yara bandı lazım hemşire Rosie.
Hmm.
Ha?
Teddy?
Teddy de olur.
Ah.
elli adet, yok, yüz tane Teddy kucaklaması lazım Rosie.
Ah, tabii ki.
Gıdıkla sarıl.
Bir, iki, üç, dört, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz Rosie.
Gıdıkla sarıl. Gıdıkla sarıl. Gıdıkla sarıl.
Huh.
Ah, kalktım.
Harikasın Rosie.
Ve Teddy.
Evet anne, sen dinlen ve biz hemşire Rosie ile konuşalım.
Ah, bu bence çok iyi bir fikir.
Oh. Anne, iyileşme yok.
Hayır, ne yapsak acaba? Aa,
A, B, C.
hmm. Yardım lazım bize. Kim bize yardım edebilir?
Hmm. Baba.
<gasps> Dikkat dikkat, hemşire baba. Açık sarı alarm, açık sarı alarm. Tamam.
Üzgünüm Caillou ama baba çalışıyor.
Ama bizim sana ihtiyacımız var.
Ve anne.
Ve anne, tamam.
<laughs> Hemşire baba hemen geliyor.
Ha!
Ha? Nasıl?
Aha.
Uh-oh.
Mhm. Hmm. Mhm. Tahmin etmiştim.
Nedir durum baba?
Annenizin hastalığı ciddi bir sümkürenzi.
Oo.
Bize bayağı mendil gerekecek. Bol bol, fazla fazla mendil.
Oo.
Oh, tamam. Peki. Sağ olun. Bu yeterli.
<laughs>
Oh, bugün bana çok yardımcı oldunuz. Üzgünüm fuara gidemediğimiz için. Ama siz...
Aa evet fuar. Doktorculuk çok eğlenceliydi. Fuarı unuttuk. Olsun.
Hadi annemiz biraz dinlensin artık.
Peki son bir ilaç daha.
Hmm.
Hı?
Bir sevgi sarılması.
Oh.
Yeni bir hastamız oluyor gibi Rosie.
Aa.